Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Haaland'ın attığı en iyi golleri deniyoruz. Ama Jack Grealish formasıyla. İlk golümüz bu arkadaşlar.
Werner sets Grealish away again. Bernardo Silva arriving, Haaland arriving. Haaland!
Topum da yanımda. Şimdi o golü deneyeceğiz. Jack Grealish soldan alıyor. Bu arada Jack Grealish formasıylayım. Haaland ortada rövaşataya kalkıyor. Onu deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk deneme. Biraz kötü oldu. Üç deneme hakkım var. Arkadaşlar kalkamadım. Arkadaşlar bu arada olana kadar yani öyle diyelim, öyle yok yani. Az zıplayabildim. Son bir hakkım kaldı. Arkadaşlar bir gol bu kadardı. İkinci denememiz bu. Bu sadece deneme, gol olmuyor. Arkadaşlar şimdi bunun için aşırı çok yükseğe zıplamamız lazım. Ve ben zıplamak konusunda biraz kötüyüm. Şimdi gördüğünüz gibi tam kalkamadım. <laughs> Zıplayamadım bile. Arkadaşlar benim kalkışımı sıfır yirmi beşte izleyin, bakın ne kadar kötü anlarsınız. Bu da kötüydü bu arada. Zıplayamadım çok. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Boğazım falan acıyor. Öksürüyordum sabah. O yüzden biraz sesim kötü. Arkadaşlar bu akrepti. Bu sayılmaz. Aşırı kötüydü. Ama yine topa vurdum yani. Sayılır. Bu da sayılır. İkinci golümüz bu arkadaşlar.
Arkadaşlar ben akrep konusunda bayağı iyiyim. Ama bu arkası dönük. Buraya koyacağımdan tam emin değilim. Bir de sol ayağıma geliyor. Sağ ile vuruyorum. Güzel oldu gayet. Bu çok zor ama. Bu da sayılır. Arkadaşlar bu arada o kadar kolay sanmayın. Yani yaptığım iş çok zor bir iş. Bu da sayılır mı? Sayılır bence. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar zaten bu golü hepiniz biliyorsunuzdur. Şöyle büyüteyim. Arkadaşlar o zaman son vuruşa geçelim. Arkadaşlar şimdi bu için topu ben önümde sektireceğim. Çünkü başka şekilde yapamıyorum. Havaya atsam böyle vuramıyorum. Arkadaşlar bu voley oldu zaten. İşte Haaland böyle vuruyor. Bu bayağı zor. Arkadaşlar ikinci deneme bu kadardı. Şimdi üçüncü deneme. Son hakkım. Yapabilirsem video biter. Bence gayet de güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Herkese bay bay.